Evet, şimdi de geldik siz sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Haftanın başında yeni aya geçerken bir ve iki Mart günü Venüs-Jüpiter kavuşumuyla haftaya başlıyoruz. Ee, sizler bu kavuşumu on ikinci evinizde yaşayacaksınız. Bu hafta çok dikkatli olacağınız bir haftadasınız. Ee, bu on ikinci evinizde yaşayacağınız konular, on ikinci evin temaları, arka plan, görünmeyen konular, para konuları, gizli saklı olayların döndüğü iliş-, ikili ilişkilerin ön planda olduğu, aynı zamanda kapalı düşmanlıklar, bilinçaltı travmatik konuları da tetikliyor. Bilinçaltı travmatik konular özellikle ön plana geliyor. iki Mart'ta da Şiron, Venüs'ün kavuşumu var. Yine efendim sizler on ikinci evinizde yaşayacaksınız. Ee, ikili ilişkiler, parasal konular, aşk konularında özellikle kadınlarla olan diyaloglara dikkat edelim. on ikinci ev aynı zamanda korkularımız, e, yaşadığımız geçmişte yaralandığımız konular, gizli saklı düşmanlıklar, bilmemiz gerekip de bilmediğimiz konuları da ön plana geçirebilir. İkili ilişkilerde yeni ilişkilere başladığınız bir takım yeni ilişkilerinizde geçmiş konularla ilgili bir takım travmatik durumlar da yaşayabilirsiniz. Onun için yeni tanıştığınız kişilerle, e, şu dönemlerde dikkatli olalım. E, Venüs aynı zamanda para, finansal konuları da gündeme getirir. Parasal konularda çok dikkatli olacağız. Mars'ınız da ikinci evinizde. Mars e, beş Mayıs'a kadar hala daha İkizler Burcu'nda etkisini gösterecek. Bu hafta Koç burcunun da stelyumu var. Koç burcu fevri, aceleci, ani başlatıp ardını getirmez. Bazı konuların ardı başlatıp da ardına gelmeyen hızlı konular da gelebilir. Burada hayal kırıklıklarına da uğramayalım diyorum. iki Mart'ta Satürn ve Merkür'ün kavuşumu var. Sizler bu kavuşumu onuncu evinizde yaşayacaksınız. Net kararlar, meslek, iş, kariyer, statü gibi konularda uzun vadeli, ciddi, kararlı olduğunuz konularda, ustalık gerektiren konularda sorumluluklarınızı aldığınız takdirde onuncu ev neydi? Kimileriniz iş değişimi yapabilir, kimileriniz taşınabilir, kimileriniz evlenebilir, kiminiz uzaklara taşınabilirsiniz. Kimileriniz de yeni iş kurabilirsiniz veya eğitimler alabilirsiniz. Uzak yolculukları da ifade eder. Ee, bunun yanında Satürn, baba, eş, amir, şef gibi otoriter figürleri de temsil ettiği için onlarla olan iletişimlerimizde dikkatli olalım.
Satürn e, ciddiyeti, e, sorumluluğu getiren bir gezegendir. İki buçuk yıllık süreçte yaşadığınız konularınızı göz önüne alarak ödül ve ceza dönemlerimiz, e, Merkür'de alavere dalavere konular, iletişim konuları, asla astarı olmayan haberler de gündeme gelebilir. Burada bir akıl karışıklığı, kargaşa yaşayabiliriz. E, bu tarihlere dikkat edelim. Haftanın e, başından dördüne kadar olan süreçler, eyleme geçmek, iş, projeler, planlar adına güzel süreçler. Jüpiter'in e, şans ve bereket gezegeni olan Jüpiter'in Venüs'le iyicil iki gezegenin birleşmesini olumlu bir şekilde kullanırsak yeni planlar, projeler, eğitimler adına veya yeni başlangıçlar adına hayatımıza dair çok güzel olumlu açıları var. Bu haftayı iyi değerlendirelim diyorum. Siz sevgili boğa burçları sabit burçsunuz. Alanınızı terk etme, var olan e, bulunduğunuz muhit olsun, iş olsun, e, terk etme, bırakma, yeni başlangıçlara çok açık olmadığınız için evren sizi yeni başlangıçlara doğru şifa getirmeyen konuları tamamlamanız adına Satürn'ün vermiş olduğu eğitim ve sınav zorlayıcı etkiler, e, iletişim konularında dikkat diyorum. E, Satürn ve Merkür'ün kavuşumunu sizden yaşça büyük baba, eş, anne, üst, amir e, gibi olan kişilerle e, danışmanlık almak, fikri almak adına kullanırsanız güzel açıları da var. üç Mart sonrası Merkür Balık burcuna geçiyor, on birinci evinize geçiyor. Hayallerimizi genişletiyor. Şimdi Merkür Balık burcunda rahat etmez. Ama neyi çalıştırabiliriz? Eğer e, sanatsal faaliyetleriniz varsa, görsel faaliyetleriniz varsa, logo tasarımı, ilham getiren konular, e, bunun yanında yazmak, çizmek ön planda olduğu bir süreç bu alanlarda. E, uğraşılarınız varsa güzel haberler, e, güzel, e, etkileyici, e, ciddi hayatınıza dair hayalleriniz ve hedefleriniz adına güzel etkiler alacağınız süreçlerdesiniz. Venüs Şiron'la kavuştuğu zaman duygusal yaralarımız şifalanabilir. Aynı zamanda yeme içme konuları da artabilir. Ee, daha böyle zevk aldığımız konulara yönelebiliriz. Ee, Mars'ın da ikinci evinizde olmasını unutmayalım. Pla- e, finansal ve parasal konularda bu hafta çok dikkatli oluyoruz. Abartılılardan kaçındığımız takdirde abartılı harcamalardan ve agresyonlara karşı dikkatli olduğumuz takdirde Ee, yaşamımıza dair aldığımız, alacağımız kararlarda yeni fikir, projeler adına, ortaklıklar ve işbirliği adına aldığımız kararları e, teşkilata geçirmek adına güzel, olumlu bir hafta içerisine gireceğiz. Daha sonra da Merkür Balık burcuna geçiyor. Ee, sizlerin on birinci evinizde, şans evinizde ekip çalışması, grup çalışması, sosyal çevrenizden alacağınız destekler, eğitim, akademik konuları ön planda olacağı bir süreç. Ee, aynı zamanda da kuzey ve güney ay düğümüyle kavuşumu var. Birinci ve yedinci evinizde eş, partner, ortaklık, avukatlık konular, mahkemelik konular adına geçmişten gelen bir konunun tamamlanması, yeni bir döneme doğru harekete geçmek adına güzel etkiler var. Bir dönemin kapanıp bir dönemin başlaması, artık şifalanacağımız, şifa getirmeyen her türlü konuyu hayatımızdan cesaret ve atılganlıkla e, ön plana alarak hareket ettiğimiz takdirde güzel, olumlu açılarımız var. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun diyorum. Hepinize iyi haftalar.